Evet dostlarım, bugün sizlere geçenlerde testini yaptığımız 1050 Ti'yi çekilişle hediye edeceğim. Gördüğünüz gibi 1080p orta ayarlarda Fortnite'ı, Valorant'ı rahatlıkla oynatabiliyor kartımız. Arada bir Fortnite'da droplar mevcuttu ama problem olacağını zannetmiyorum ama dediğim gibi iyi bir işlemciyle de kullanmak önemli açıkçası. Dediğim gibi şartlarımız şunlar. Kanalıma abone olmanız, çektiğim 1050 Ti test videosuna gidip sonuna kadar izlemeniz, videoya yorum atmanız, beğenmeniz ve Instagram'a eş zamanlı olarak bir post atacağım dostlarım. Buraya gidip Instagram hesabıma abone olup postu beğenip iki tane arkadaşınıza etiketlemeniz gerekiyor. Bu kartı zaten gördüğünüz gibi temiz, herhangi bir sıkıntısı yok. Bu kartı sizlere hediye edeceğim. Görüşmek üzere dostlarım. Bol şanslar.